Dübürü. Bu dünya böyle geldi, böyle gitmez, senin sonun olur. Hiç kimse sana katılmak zorunda değil. Bu dünyada din var, insan var, namus var, şeref var. Hiç kimse ve hayatı senin oyuncağın değil. Hiç kimse sen gibi yalancı değil, hırsız değil. Herkesin bir yaşam hakkı var. Allah var yukarıda, Allah var. Demokrasi var. Herkes sen gibi blöf değil. Herkes sen gibi yalandan kral değil. İşte karşında gerçek kral. yirmi yıldır nedir sendeki bu hal? Nedir bu kıskançlık, bu hırsızlık? Aklını başına al dübürük dübürük. Bana dersin siyah inci, biliyorum her yerde benim birinci.
Puh.
Kısrak gibi sana gelemem ama kıvır kıvır saçlarımı, kıvır kıvır kıllarımı sana sevdiririm. Dü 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 dübürük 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 dübürük. Çürüksün çürük. Dü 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 dübürük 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 dübürük. Kafadan kırıksın kırık. Kafadan kırıksın kırık. Dü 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 dübürük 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 dübürük. Çürüksün çürük. Dü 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 dübürük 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 dübürük. Kafadan kırıksın kırık. Kafadan kırıksın kırık. Oy pu.
Oy puh. Oy puh masona. Oy puh Rakan
Oy pu. Evet.
Şimdi şimdi Sayın Starım.
Vadisi. Oy.